Metin Kenar, Metin Sigorta Aracılık Hizmetleri. bin dokuz yüz doksanda bu işe başladım. Sigortacılık öncesi otobüsçülük yapmaktaydım. bin dokuz yüz doksan yılında Mercedes'in V sekizlerinden aldığımız dönemde kasko sigortasıyla tanıştık. Ama sigortacımız, bizim sigortamızı yapan arkadaş bizi dolandırdı. Ve bu vesileyle sigortacı olduk. O günden bu tarafa yaklaşık otuz üç senedir bu işi yapmaya çalışıyoruz. Normalde o tarih itibariyle yanılmıyorsam otuz üç bin liraya yaptırdığımız bir kasko poliçesi otuz üç milyon tabii o zaman itibariyle veya milyar da olabilir. Geçmiş gün çok iyi hatırlamıyorum ama otuz altı bin liralık senet almıştı. Bursalı'da bir arkadaşım, Allah rahmet eylesin, gelip gidiyordu. Sürücü kursunda vardı o tarihte. Ee, yani işte sen ya acentelik yap falan, bak bir sürü otobüsleriniz var, şeyleriniz var, bir sürü otobüsçü tanıdığım var. Ee, ben de hep hayır olmaz diyordum ama bu dolandırılmadan sonra e, dedik biz tali olarak başladık. Yaklaşık bir sene, bir buçuk sene tali olarak yaptıktan sonra e, bu şirketimizi bin dokuz yüz doksan üç senesinde e, şirket olarak, profesyonel olarak sigortacılık hayatımıza başladık. Acenteliğimizde beş kişi çalışıyoruz. Ee, bir aile şirketi gibiyiz. Oğlum, e, damadım, gelinim, e, eşim, ben ve personelimiz olarak çalışıyoruz. Oğlum makine mühendisi, e, damadım maden mühendisi. Bütün branşlarda çalışmaya çalışıyoruz ama sorumluluk sigortalarında ve finansal sigortalarda daha çok ilerlemeye çalışıyoruz. Çanakkale'miz maalesef çok sanayi şehri değil. Bir turizm şehri, ufak, emekli şehri. Dolayısıyla sanayi şehri olmamasından dolayı çok fazla bir iş yerimiz veya büyük iş montanımız yok ama yine de turizmle ilgili olarak branşlarda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Quick Sigorta'yı çok seviyorum. Quick'le yaklaşık yani Quick Sigorta kurulduktan bir sene sonra Kuşadası'ndaki sigorta acentelerinin bir toplantısında Ahmet Bey'le tanışarak başladık ve akabinde acente olduk. Quick'i seviyoruz.
Finansal sigortalarda öncü bir şirket. Bu anlamda bize birçok şey kattığına inanıyorum. QuickSigorta bizim hayatımızın ikinci döneminde girmiş bir şirket. Ben yaklaşık on yedi yıl tek şirketle çalışan bir acenteyim. Eski Çukurova grubunun halk sigortası. İnanın burada çok şey, sigortacılığımı burada öğrendim. Ama Quick Sigorta'da da o yapı kredinin tadını buluyorum. Finansal sigortalar açısından çok iyi yerlere geleceğine inandığım bir şirket ve biz de zaten bütün Metin Sigorta ailesi olarak finansal sigortalarda ilerlemek istiyoruz. Quick'in T S S'ye çok hızlı bir şekilde girdiğini, güzel bir şekilde girdiğini düşünüyorum. Fiyat olarak çok uygun fiyatı ve çok güzel bir poliçesi olduğunu düşünüyorum. Ve T S S çalışıyoruz. Quick'ten T S S'de ilerlemeye çalışıyoruz. Yani Çanakkale'ye geldiğinizde Çanakkale bir turizm şehri. Yani biliyorsunuz bin dokuz yüz on beşte omuz omuza çarpışıp bugün koyun koyuna yatan şehitler diyarı Çanakkale. Ve Çanakkale ülkemiz için çok önemli bir yer. Dünya tarihi için çok önemli bir yer. Öncelikle karşı tarafı, yani şehitler diyarını, o koyun koyuna yatan şehitlerimizi ziyaret ettirirdim. E, tarih kokan bu ülkenin nasıl kurtulduğunu, e, nereden nereye geldiğini öncelikle her e, vatandaşın, her Türk evladının anlaması için karşıyı mutlaka ve mutlaka gezdirirdim. E, bunun haricinde e, tabii Çanakkale sadece e, bir Çanakkale Savaşları olayı değil, e, medeniyetin e, başladığı bir Truva şehri. E, Truva diye dünyanın tanıdığı bir e, şehir var Çanakkale'de. Geçmişte kurulmuş. Mutlaka buranın e, gezilmesi gerektiğine inanıyorum. E, yani e, geçmiş tarih kokan bir şehire e, geldi, geldiğinizde e, bunlar yeme içme açısından da olaya baktığımız zaman tabii ki bir deniz şehri, e, güzel balık restoranlarımız vardır. Bunlara götürüp güzel bir balık restoranda yemek yiyebiliriz. E, Ceren kızım, seni çok seviyorum. Ee, çok başarılı olduğunu görmekten de mutluluk duyuyorum. Ceyhun, oğlum seni de çok seviyorum. Sen sigortacılıkta Türkiye çapında olacağına inanıyorum. Ee, eşimle ilk tanıştığım gün, ben otobüsçülük yapıyordum o tarih itibariyle. Bir yolculukta tanıştık. Okuldan da tanıdığım bir insandı. Tabii ben Çan Lisesi mezunuyum. Ee, yani eşimin ablası bankada çalışıyordu zaten. Eşim de bankacıydı. Dolayısıyla ben de bir İstanbul yolculuğunda onu Lapseki'ye kadar yolcu olarak götürürken Merhabalaştık ve orada bir aşk doğdu. Ve sonuçta işte iki tane çocuk. Bugün tarihte yani yirmi yıl sonrası e, hala seni çok seviyor olacağım. Biz bir elmanın iki yarısı gibiyiz. E, hep seni sevdim. E, belki yirmi yıl sonra ben olmayabilirim ama e, olsaydım da yine seni sevmeye devam ederdim.
Quick ekonomik pratik anında sigorta. Quick.